The queen of me.
Selam Queenlerim, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizin için bir istek video yapıyorum arkadaşlar. Bugün sizlere MİGA WORLD nasıl hileli indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Yani kilitsiz, her yer açık arkadaşlar. Nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi o zaman hadi videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar Happy Mod'a giriyorsunuz. Happy Mod'u nasıl indirileceğini zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Google'a giriyorsunuz. Happy Mod APK yazıyorsunuz ve oradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle geliyorsunuz bu arama yerine. Buraya MİGA WORLD yazıyorsunuz arkadaşlar. MİGA WORLD. En üstte çıktı zaten Miga Şehrim Dünya. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Bak şurada istek, değişiklikler, orijinal falan var. Değişikliklere geliyoruz arkadaşlar ve ben şunu yüklemiştim arkadaşlar. Yani sadece onda oluyor diye biliyorum. Şuradakini arkadaşlar ve 1.19 yazının görünüye basıyoruz arkadaşlar. İndir APK OBB diyor. Onu tıklıyoruz arkadaşlar ve reklam görüntülememizi istiyor. Görüntüleyip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anda indirme işlemimiz başladı. Bu biraz uzun sürebilir. O yüzden o kısımları göstermeyeceğim veya hızlandırırım belki. Ama göstermeyeceğim arkadaşlar. İndirildiği zaman videoyu tekrar başlatacağım. Şimdilik beklemede kalın. Zaten size bir saniye gibi gelecek ama neyse. Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir yüklendi. %68 yüklendi şu an. Halen daha bekliyorum. Yani kaydın başında saat kaçtı? Şimdi saat kaç ya? Her neyse. Yani belki sizi de az bekletir ama ben de çok bekletti. Her neyse, ayıklanma kısmında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an yüklenme bitti ve şu an ayıklanıyor. Yani ayıklama işlemine başladı. İşlemi. Bunun bitmesini bekleyebiliriz bence ve şu an 2 dakika sonra dersim başlayacak. Size sırf video çekeyim diye bekliyorum böyle arkadaşlar. 2 dakika 51 saniye kaldı dersimin başlaması. Ayıklan, ayıklan, ayıklan. Hadi bakayım. Ha. Şimdi kuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda uygulama yüklendi. Hazırlanıyor. Hazırlandıktan sonra da kurmasını bekleyeceğiz. Oraları hızlandıracağım arkadaşlar. Ama uzun sürüyorsa anlayın ki işler yolunda gidiyordur. Yani uzun sürüyorsa kesin olacaktır arkadaşlar. Her neyse, şimdi yükleye bastık ve bekliyoruz. Hızlandıracağım. Açılsın. Altta bir şey çıktı, gördünüz onu. Evet, şu an açılıyor. Bakın.
Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Açılıyor şu an. Göstereceğim. Bu arada yaptığım ev de gitti. Allah kahretmesin ya. <laughs> Neyse. Zaten çok fazla oynamıyordum. Ama siz videosunu çekmemi isterseniz ben çekerim tabii ki de. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yerler, her yer açık. Ben size favori yerimi göstereyim mi? Şuradaki ev arkadaşlar. Bakın şurada bazı yerler açık değil. Sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Eski sürüm yükledik diye galiba ama yeni sürümü de yüklenmiyor. Umarım beni duyuyorsunuzdur şu anda. Her neyse arkadaşlar, dersim başlamak üzere. Güle güle queenlerim.